Merhaba arkadaşlar. Bugün yine emupedia nokta net sitesindeki eski oyunları deniyoruz. Bugün Minesweepers Classic diyor. Yani bizim tabirimizle ee, mesela bir tane basıyorsunuz. E, yazan rakamların etrafında oluşan bomba sayılarını gösteriyor. Mesela şurada iki adet var. Mesela ben şuraya koyuyorum. Bir adet var bunun tamamen çevresinde. Ben de hemen şu tarafa koyuyorum. Boşmuş. Boş olan yerlerde direkt etrafındaki boş yerler açılıyor. Evet. Evet. Çok yaklaştık. Bombaları bulmamaya çalışıyoruz. Evet. Hala şansım var. Evet arkadaşlar. Şansımıza güncelleme çıktı. Devam ediyoruz. Evet, bombayı buldum. Maalesef kaybettim. Oynama şansım yok. Bu şekilde arkadaşlar, tıkladığınız yerde eğer bomba varsa kaybediyorsunuz. Benim kırk, o altmış üç hala devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu şekilde. Bol şanslar, iyi eğlenceler.